Açalım lütfen.
Tamam, fark etmez. Olur, o iki tarafta olur. Hiç fark etmez.
Tamam. Buyurun. Evet, sağ olun. Çok nazik. Kim çekiyor?
Ben.
Tamam.
Olduk. Özellikle sizi burada görmekten gerçekten çok memnun olduk.
Ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim.
Rabbim daim etsin başarılarınızı inşallah.
Amin inşallah. Sağ olun.
Daim olsun.
Ne mutlu bana.
Her zaman siz olun.
Ne güzel dua ettiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Bütün teminlerimiz sizinle birlikte.
Sağ olun. Çok naziksiniz hanımefendi. Sağ olun.
Dilek Hanım'a da çok selamlar.
Biz ona
Ne güzel ürünleriniz var. Allah utandırmasın. İnşallah işleriniz de bereketli olsun. Harika. İmalat da var mı yoksa sadece satış mı?
Her şey var.
Her şey var.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
E'yi de yapıyorlar.
Evet.
Çok güzel.
Ticaretleri de var.
Çok da güzel.
Her şey.
Böyle çeşit çeşit ürünler.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Harika. Ailenize selamlarımızı iletin.
Buyurun.
Sağ olun anneciğim, sağ olun.
Cumhurbaşkanım geleceğim Cumhurbaşkanım.
Hadi bakalım, sağ ol.
Buyurun.
Nihat'cığım vakit olmuş. Uğradık, üç dükkana uğradık. Sana da kapıda bir hayırlı işler. Hayırlı işler diliyoruz.
Hayırlı günler olsun. Hoş geldin. Geleceğim.
Sağ ol anneciğim. Hakkını helal et.
En
Size helal olsun.
Duanı.
Çünkü zaman kaç.
Sahibi galiba. Başarılar dileriz. İşleriniz güzel olsun. Allah Yürüyoruz efendim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Evet, devam edelim.
Fotoğraf hiç çıkmamış. Ben yokum bile fotoğraf.
Tamam, aç bakayım.
Hiç yok.
Videoda galiba.
Aldım efendim. Evet, buyurun.
Hanımefendi tezgahı görün.
Çekiyorum efendim.
Yapar. Hadi bakalım.
İpeklerimizden göstermek istiyorum.
Efendim buradayız.
Ben açılayım da herkes rahat hareket etsin.
Buyurun anneciğim. Çektim.
İstanbul'da 50 civarında müşterimiz var.
Çok çok girişimci bir arkadaşımız.
Allah utandırmasın. Allah ne güzel.
Biz de yönetimin dışında.
Yeni
Atkı yakışmış.
Evet, yakıştı ama Bursa oraya yakışmıyor. Yukarı çıkın.
Bu sene Bursaspor önceliği.
Bir fotoğraf alalım. Gelin böyle.
Sen de şöyle.
İyi
Yani heyecan. Evet, heyecan güzel ama bir an önce yukarı çıkın.
Efendim evet, orada durursanız daha iyi.
İster aşağı ineriz.
Hemen buraya.
Sizin için valla evden kalktım, bebeği bıraktım geldim.
Tamam.
Ay ne mutlu ya. Çok memnun oldum gördüm.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Devam edelim. Kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Doğru mu? Kolay gelsin.
Bir de gel. Seni eyvallah. Tamam.
Nasılsın?
Evet.
Tamam mı başkanım? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yolun açık olsun.
Gününüz güzel olsun. Sağ olun.
Evet.
Onur duydum abiciğim. Sağ ol.
Tek umudumuz sizsiniz.
İnşallah layık oluruz size.
İnşallah.
Sağ olun.
Allah yolunuza taş koyar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Eşinize
Hayırlı işler kardeşim. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gezmeye mi geldin?
Ben esnafım hocam.
Aa, ne güzel, işleriniz güzel olsun inşallah.
Sizlere bir soru soracağım.
Buyurun.
Bu Türkiye'nin adalet sistemi ne olacak? Sağlık sistemi ne olacak?
Çok büyük sıkıntı. Düzelteceğiz.
Yani ne bebeklerimiz sağlıklı.
Haklısın. Haklısın.
Yani ne olduğu belli değil. Biz adalete, sağlığa, her şeye güvenimizi yitirdik.
Bak az önce 10-15 öğretmen, siz yani böyle genç bir hanımefendisin gibi ağlıyorlar. Yani biz diyor sınava girdik ama mülakatta elendik. Yani sınavda şu sıradaydık ama mülakatta elendik gözyaşlarıyla. Ve sonuçta emek vermişler. Ehliyetini almış, öğretmen olmak istiyor. Şimdi bu kadar sisteme dair umudu kırılan insanların mutsuzluğu hepimizi üzüyor. Ama bu işi bizim toparlamak zorunluluğumuz var. Bunlar yapamayacak açık ve net.
Size kaba tabirle bir şey söyleyeyim. Şuradaki bütün vatandaşların tek düşündüğü Ankara'da dayım varsa bir yere gelirsin.
Bravo. Evet, bunu yıkmadığımız zaman, Bunu yıkmadığımız zaman, bu işin çok affedersin ama partisinin de siyasetinin de hani kökü kurusun o zaman.
Aksini düşünen var mı? Evet.
Onun için bunu yıkmamız lazım.
Evet
Senin emeğinin karşılığını alabiliyor musun? Önemli olan o. Bunu sağlamamız lazım. Hakkını koruyabiliyor muyuz?
Yok, küçük esnafa da hocam hiç destek yok devletten.
Bebeğini, çocuğunu koruyabiliyor muyuz? Evet.
Vallahi bak iki parça mal almaya gidiyorum. Şu poşet kaç para yani.
Haklısın.
Hakikaten esnaf. Şurada bütün esnaf arkadaşlarım söylesin. Hangisi işler çok güzel.
Evet, evet.
Şöyle desin ama devlet de yani siz de eğer bu erken seçim olur seçilirseniz lütfen şu küçük esnafı görün.
Yani Ne demek?
Yani büyük esnaf parayı bulan.
Hayır, yok büyüğü de kötü şu an kötü. Küçüğü de kötü.
Vallahi hocam parayı veren herkes araba kiralıyor, vergiyi oradan düşürüyor, o öyle yapıyor ama bizim hiçbir imkanımız yok.
Yani, öyle, öyle. doğru, Doğru. Şu anda ama Evet, esas sorun milletin asgari ücreti dahi ona yetmiyor.
Ve durduk yere ceza bile yiyoruz.
Yani milletin aslında milletimiz hem enflasyonun hem faizin esiri oldu şu anda. Bu kötü ekonomi nasıl oldu? Tepeden inmedi.
Zaten Emekli maaş rezil.
Tepeden inmedi.
Yazık günah.
Yani bu kadar evet, bu kadar yoksulluk bu milletin hakkı değil yani.
direm direm
Evet.
Başkanım size ihtiyacımız var.
Sağ ol kardeşim. Güzel cümleleriniz için teşekkür ederim.
Başkanım sizin zihniyetinize ihtiyacımız var.
Sağ olun, beraber.
Bizim gençleri bekliyoruz elinizde.
Beraber,
Gerçekten size ihtiyacımız var.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hayırlı inşallah gelecek. Başbakan olursunuz.
Ziyaretiniz kabul olsun, dualarınız kabul olsun. Ne güzel, ne güzel. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Onur duyarım.
Yenilmedikçe canımdan aziz bildiğim al bayrak sen de görünür.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Uzatım, gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim. Anamdan, atamdan, yardan.
Anne. Bu ne güzellik böyle. Hoş geldiniz. Sağ ol anneciğim. Onur duydum. Sağ ol anneciğim. O senin güzel yüzün dua yeter bana. Sağ ol. Kurban olurum. Sağ ol.
Çok fazla.
Sağ ol.
Başkanım bir fotoğraf. Geçin yanınıza efendim. Geçin yanınıza. Anneciğim yanına geç istiyorsan.
Ekrem Başkanım size. Siz geldiniz, bahar geldi.
Efendim buradayız. Evet buyurun.
Hangi? Alaçam'da.
Alaçam'ın köyünden.
Memnun oldum.
Alaçam'dan bak. Senin köyden.
Senin köy Alaçam.
Alaçam. Biz de Alaçamlıyız.
Ya ben de Alaçamlıyım ya.
Burada Nilüfer Belediye Başkanımız. Ama aslen oralı yani.
Alaçam. Alaçam. Biz esas Alaçamlıyız yani.
Evet.
Fotoğraf çekinebilir miyiz acaba?
Ne demek? Ne demek? Gel başkanım. Bak böyle hem Bursa Belediye Başkanımız hem
Geçin isterseniz. Ben de efendim.